Herkese merhaba, ben Alper. Bu sefer güzel bir haberle karşınızdayım. Daha tabii bu kesin bir şey değil ama yani kesin gibi bir şey, öyle diyeyim. Normalde bugün bildiğiniz gibi Epic Games üzerinde bir tane gizemli oyun dağıtılacaktı. Hemen şurada görünüyor zaten. 6 saat 56 dakika sonra açılacak diyor gizemli oyun. Fakat bunun ne olacağı belli değildi. Ama şöyle bilgi ortaya çıktı. Bugün hani şimdi bu yabancılarda AM PM olayı var ya, işte AM PM olayı. İşte AM sabah oluyor, PM akşam oluyor. Normalde PM'e göre zamanlama gerekiyordu oyun şeyi, tarihi. Fakat AM'e göre zamanlamış bir Twitter gönderisinde. O da şöyle abi ortaya çıkmış. Wario 64 diye bir tane eleman. Bu bayağı bir haberime konuk olmuştu aslında bu sitedeki. Bir tane gönderi paylaştı abi. Diyor ki adamlar sabahleyin şey paylaşmış abi. Şöyle bir gönderi paylaşmış. Burada GTA 5'i 21 Mayıs'a kadar PC için bedava alın yazıyor diyor ve şeyde Epic Games Store'un kendi resmi Twitter sayfasında gerçekleşmiş bir şey bu. Oyunu aldığınız zaman tamamen sizin olacak. Yani sonsuza kadar sizin olacak. Fakat işte yapmanız gereken şey şu. Oyun ücretsiz dağıtmaya başlandığı zaman bir hafta içerisinde hesabınıza eklemek. Onun için de işte yine akşam muhtemelen oyun açılır. O zaman sizlerle paylaşırım. Haberin detayları burada. Açıklama kısmında linki bulunuyor abi. Zaten başlığı falan da buradan görüyorsunuz. Beyler akşamı bekleyin. Akşam bomba gibi beleş oyun gelecek. Bunu şu andan hazırlanın diye atıyorum. Çünkü görmeyenler olabilir. GTA 5'i kaçırmayın abi. Kaçırmayın abi GTA 5'i. Bay bay. Benden bu kadar. Akşam görüşürüz artık. Bay bay.